on Ocak Gazeteciler Günümüz, Çalışan Gazete, Gazeteciler Gününüzü tebrik ediyorum. Önemli bir lider, liderlik üstleniyor. Ben İdareciler Günü'nü yeniden tebrik ediyorum. Onun şahsında tüm idarecilerimizin İdareciler Günü kutlu olsun. Basınımızın, gazetecilerimizin Dünya Çalışan Gazeteciler Günü kutlu olsun. Bugün hem beraber kahvaltı sofrasında bir araya gelelim, günümüzü kutlayalım, hem de neler yaptık, neler yapıyoruz onları sizlerle paylaşalım e, diye bu vesileyle bir araya geldik. Bugüne kadar bizlerde de çok emeğiniz var. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, uzun yıllardır siyaset yapan biri olarak da e, hem şahsımızda hem de yapmış olduğumuz işte vatandaşla aramızdaki doğru bağın kurulmasında göstermiş olduğunuz yardımdan, e, bize göstermiş olduğunuz her zaman hassasiyetten dolayı da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tekrardan hepinizin gününü kutluyorum.
Öncelikle Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum. İnşallah daha nice böyle güzel günler kutlarız diyorum. Biz basınlığa geldiğimiz günden beri iyi ilişkiler kurmanın özel gayreti içerisinde olduk. Çünkü biz inanıyoruz ki basın eğer doğru şekilde meseleleri bize ve kamuoyuna aktarırsa o şehirde, o bölgede daha hızlı, her şey daha, daha iyi olur ve daha hızlı yatırımlar oluşturulur. Biz sizlere gerçekten teşekkür ediyoruz. Kamuoyunda olup biten her şeyi doğru bir şekilde yansıttınız. İster olumlu, ister olumsuz, biz hiç bunun ayrımını yapmadan bütün değerlendirmelerinizi, bütün yazılarınızı takip ettik. Aksaklıkları gidermeye çalıştık. Hepsinden istifade ettik. Belki anında sizlere dönüş yapamadık ama emin olun yazdığınız her yazı, her attığınız haber ilgililer tarafından dikkatli bir şekilde takip edilmiş ve gereği yapılmıştır. Bundan dolayı kamuoyunda da zaten olumlu bir algınız var. Biz ondan dolayı da sizlere teşekkür ediyoruz. Zor bir dönemde hep beraber bir işi yapıyoruz. Bir şehri inşa ediyoruz. Yeni bir şehir inşa ediyoruz. Bu gerçekten çok zor bir iş. Yaşayan bir şehri inşa ediyorsunuz. Yani insanlar içinde yaşarken hem de tamamı yaşarken, yani bir diğer vilayetlerimizde belli bir miktarda nüfus dışarılara gittiği için daha bir kolay oldu ayağa kaldırmak ama biz de e, vatandaşımız şehrini terk etmediği için, Allah razı olsun ki terk etmediler. Biraz daha işimiz zorlaştı. Özellikle Büyükşehir Belediye'mizin ve belediyelerimizin altyapı çalışmalarında çok ciddi zorluklar yaşıyoruz. Vatandaşla beraber yaşıyoruz, hep beraber yaşıyoruz. Ama ben vatandaşımızın gösterdiği bir sabra teşekkür ediyorum. Sizlerin gösterdiğiniz bu ilgiye, toleranslı e, Davranmanıza teşekkür ediyoruz. Bizleri bir miktar da olsa bu, bu noktada toleranslı davranıyorsunuz. Şu an itibariyle ilimizde seksen dört bin bağımsız birimin inşasının hemen hemen sonlarına geldik. Bir iki ay içerisinde inşallah Doğu Kent ve Güneş Evler'de de artık yerleşime başlayacağız. Oralarda başlayacağımız yerleşimle beraber artık konteyner kentlerimiz tarihe karışmış olacak. Yani hedefimiz bu yılın ilk, ilk aylarında, yani altıncı yedinci aya kadar tüm konteyner kentleri tamamen tasfiye etmek, konteyner dükkanları tamamen kaldırmak ve şehri artık bu konteyner görüntüsünden tamamen kurtarmak istiyoruz.
Bizler göreve geleli yirmi bir ay oldu. yirmi bir aylık süreç zarfında bugün bu arada bu toplantıda sağ olsun Sayın Valimiz bize burada eşlik etti, başkanlık ediyor toplantımıza. Hepsini tek tek planlıyoruz. Allah nasip eder bunlarda başarıya ulaşırsak Kahramanmaraş gerçekten dört dörtlük çok daha konforlu bir şehir olacak. Ama do, do, ama kolay değil. Niye? Biz planlanan, işi bitmiş bir şehir içerisinde bunları yeniden planlamaya çalışıyoruz. En ince böyle e, çıkmaz sokaklara dahi e, şu anda giriyoruz oralarda. Oralarda altyapı çalışması yapıyoruz. Yani böyle zor bir süreçten iki metrelik sokaklarda, üç metrelik sokaklarda çalışma yapıyoruz. O yüzden bu süreçler zor. Kolay değil. Ve bunları süreli bir halde yapmamız lazım. Bazıları Dünya Bankası'yla beraber yürüttüğümüz işler olduğu için iki yıllık bir süreç içerisinde bizim bunların hepsini bitirmemiz lazım. Hem Dünya Bankası'ndan dolayı hem de şehri bir an önce normalleştirmemizden, normalleştirmemiz gerektiğinden dolayı. O yüzden bazı sıkıntılar yaşandığının farkındayız. Ama Allah nasip ederse altyapıdaki düzelmeden sonra da olaya bizim daha farklı bir bakış açımız var. Buraların hepsinde asfaltlamalarını yapacağız. Kaldırımları, bozulanları onları yapacağız. Ee, birinci sınıf caddelerimizde, yani ne demek istiyorum? Trabzon Caddesi gibi, Zübeyde Hanım Caddesi gibi, Yeni Hükümet Caddesi gibi, Müftülük gibi e, ana caddelerimizde hem nitelikli kaldırım çalışmaları hem nitelikli ışıklandırma çalışmalarıyla buraların hepsini adeta her tarafı prestij caddeleri haline getirmiş olacağız. Yani böyle bir bakış açısıyla, yani asfaltını basalım geçelim, böyle bir bakış açısında değiliz.